Son dönemlerde, son yıllarda estetik uygulamalar diş hekimliğinde bir hayli yaygınlaştı. Bu yaygınlaşmayla birlikte dişlere yapılan güzel porselen yapıların, protezlerin daha da iyi gözükebilmesi için diş eti estetiği daha da önem kazandı. Diş eti uyumsuzlukları, şekilsiz diş etleri, asimetrik diş etleri gibi durumlar gülme dizaynı yapılırken hastayı da hekimleri de rahatsız eden bir durumdu. Son dönemde biz bu tip diş eti uyumlamalarını, asimetrilerini ortadan kaldırmak, fazla diş eti görünmesi durumlarını, gummy smile dediğimiz durumları lazer desteğiyle, lazer kullanarak düzeltiyoruz. Bir küçük kesi gibi düşünebiliriz. Diş etlerinin boylarını birbirleriyle eşitliyoruz. Fazla gözüküyorsa daha az gözükür hale getiriyoruz. Böyle bir tedavi genellikle bir hafta içinde iyileşen, kanamasız, günlük hayatı etkilemeyen bir tedavidir.